Evet, video yuhu. Bugün istediğiniz aptal Roblox isteklerini yaptım. Evet. Bu arada istekleri Discord sunucumdan seçtim. O yüzden e, siz de bu tarz etkinliklere falan katılmak istiyorsanız Discord sunucuma gelin. O kadar. Tamam, şimdi evet, buradayız. Şimdi ilk yorumumuzu hemen Discord'umuzdan seçelim. Evet gençler, şimdi e, seçiyorum. E, zıpladığımızda ne yapayım diye ses çıksın. Favorim abi. Hemen bunu yapıyorum. Zaten en kolayı. Ama şimdi ne yapayım sesini bulmamız lazım. Ne yapayım sesi var mı? Lan dur, ben niye müziklerde aradım istiyorum. Ne yapayım? Ne yapayım sesi yok. O zaman yükleyeceğiz. Of ya, bu gerçekten hiç doğru gelmiyor. İnşallah Roblox bunu... Ama mouse niye dönmüyor? İnşallah Roblox bunu yanlış algılayıp e, beni banlamaz Roblox'tan. Çünkü yüklediğim bir resim dolayısıyla ban yemiştim Roblox'tan. Evet. Hatta ismini bile ne yapayım yapmayacağım. Belki yanlış anlar. What do I do? <laughs> Tamam. Böyle mi oluyor bilmiyorum. Neyse, hiç umurumda değil. Um, yes. Hemen ses, sesin I D'sini kopyalıyoruz. Tamam. Um, şimdi hemen Server Script Service'da bir kodumuzu yazmamız lazım. Ha, sonunda sonunda bakın. Size ses geliyor mu bilmiyorum. Bakın, bakın şimdi. Ben editte fark ettim. Gelmemiş ses, o yüzden şöyle tekrardan gösteriyorum. O B S'in ses kaydetmiyormuş. Tamam, bakın biraz spoiler vermemeye çalışacağım. O yüzden şöyle birazcık uzaklaşıyorum.
Ne yapayım?
Bakın zıpladığımda
Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım?
ya ses efekti falan değil yani. Al kodum abi ne? <laughs> Al işte.
Ne ne yapayım?
Gördüğünüz gibi o, ne yapayım oynuyor işte. Tamam, başka bir şey bulalım. Ee, chat'e Da Baby Car yazınca Da Baby Car gelsin binebilek. Ee, tamam. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. An, bak zıplayınca hala ne yapayım çalışıyor ya. Neyse bakın. E, hemen arkadaşlar buraya Da Baby Car yazıyorum. Ve evet evet çalışıyor. Chat'e Da Baby Car yazdığımızda. Of. Değil. <laughs> Evet arkadaşlar, e, kodumuz çalışıyor. Yes sir. Tamamdır, şimdi Enes Vapur yazınca Enes Batur araba gelsin ya, bunu yapmayalım, zaten yaptık. Chat'e Roblox Minecraft'tan daha yazarsan Steve gelip seni dövsün. Ee, peki. Evet, şimdi yazdığım koda göre öyle bir şey yazarsam Steve beni kovalayacak ve öldürecek. Birazcık uzaklaşmak istiyorum. Evet. Hadi bakalım. <clears throat> Tamam, bu sefer kesin çalışacak. Bu sefer kesin. Kesin çalışacak. Tamamdır. Aa, oldu. Evet evet. Geliyor. An <laughs> bırak beni Steve. Lütfen. Lütfen beni bırak. Tamam, hadi öldür. <laughs> Evet. Böylece evet, kafayı yedik. Kafayı yedik ne alaka oğlum işte. Yaptık bu görevi de. Al bir de öldür.
Hiçbir zaman on k abone olamayacağım yazınca yüz milyon plaketi gelsin. Aga be. Hadi bunu yapalım. Burada yüz milyon plaketi demiş de yüz milyon plaketini bulamadım. Onun yerine yüz bin plaketini yapacağım. Çünkü onu buldum. Evet, tamamdır. Şimdi olması gerekiyor. Hadi bakalım. Evet. Hiçbir zaman on k abone olamayacağım. Ve evet dediğim anda burada bir yüz bin abone plaketi canlanıyor, spamlanıyor. Roblox olsun, yaklaşık oynarız. Peki abi yapalım. Evet, QuiX'imiz orada. Yanına yaklaştığımızda. Oh! <laughs> Ödüm koptu. <laughs> Direkt yanımıza ışınlanıyor ve QuiX'lendim. Bizi oyunumuzdan attı. mister Beast QuiX'e dolar verirken QuiX paraya dokunur dokunmaz parayı Enes Batur çalıyor. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi burada mister Beast'imiz var, Enes Batur'umuz var. Yani mister Beast sağ ol yani, gerçekten verdim para için. Mesela Enes Batur var orada, izleyecek herhalde beni yani. Sağ ol gerçekten arkadaşlar. mister Beast özellikle sana para için gerçekten çok sağ ol. Ben parayı alıyorum abi. Lan Enes Batur? Enes Batur abi? Enes Batur abi nereye gidiyorsun? Enes Batur abi. Hayır. Hayır. mister Beast abi param çalındı abi. Abi param çalındı abi. <laughs> Neden? Bir buton olsun, ona basınca kapalı bir odaya ışınlanalım ve orada bütün duvarlarda sü diyen Ronaldo olsun. Evet arkadaşlar, yani burada buton var. Acaba buton ne yapıyor? Bir bakalım hemen. Böyle burada tıklayalım bir. O, o, Ronaldo, Ronaldo abi. Ha, a, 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 ha, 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 hayır, hayır, hayır. Bir ev olsun ama tıklayınca Enes Batur'da çıkıp desin ki merhaba ben Ense Vapur, sonra karakterimiz oyundan kicklensin. Evet, tekrardan geldik abi. Burada bir ev var gördüğünüz gibi, mis gibi bir ev. Yani gerçekten güzel bir ev var burada. Aa, burada bir buton var. Yani önceki butona bastığımızda çok güzel şeyler olmadı ama umarım bunda olur. Hadi basalım. Aa, merhaba ben Ense Vapur mu? O! <laughs> Ya yine mi? Madem Enes Batur'la ilerledik, bir de bunu yapalım. Ense Vapur yazınca Enes Batur araba gelsin. Evet arkadaşlar, son olarak yapıyoruz. Chat'e Ense Vapur yazdığımızda Ense Vapur. Ense Vapur arabamız spawn oluyor. Yes sir. Evet, gördüğünüz gibi Ense Vapur arabamız. Yeah. Gördüğünüz gibi Ense Vapur arabamız. Woohoo. Hadi arkadaşlar, şimdi ne kadar yaptıklarımıza bir bakalım. Yani parayı aldığımızda Enes Vapur paramızı çalıp gidiyor. Hemen butona tıkladığımızda Ronaldo'ların evrenine ışınlanıyoruz. Roblox Minecraft'tan daha iyi yazdığımızda Steve spamlanıyor ve bizi kovalıyor. Full.
Ardından hiçbir zaman on K abone olamayacağım yazınca um, plaketimiz spamlanıyor. Ananı satayım, bırak artık beni. <laughs> Evet. Ardından burada Quix'imiz var. Burada Quix'imize yaklaşınca hemen geliyor ve ana, ah lan bu Quix öldü. Neyse deyince işte Quix'leniyoruz. Ve arkadaşlar buradaki evimize girip bu, bu butona tıkladığımızda merhaba ben Ense Vapur diyor ve bizi kickliyor oyundan. Evet arkadaşlar, şimdi karbonları yaptık. Ee, evet. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen abone olup like atın. Gerçekten yani siz büyük ihtimalle birkaç sekiz dakika falan, belki daha azdır. sekiz on dakikalık bir şey izliyorsunuz. Fakat ben şöyle kaydımı gösteriyorum. bir saat on dokuz dakikadır yapıyorum. Hatta, hatta bir buçuk saat falan da oldu yani. Kaydı kapatmıştım bir ara. Ee, aslında bu kadar uzun sürmezdi. <laughs> Fakat bilmiyorum. Yani arkadaşlar o, o yüzden evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
This here is Larry the Cucumber.